Bir tren Ankara-Konya arasını 90 km bölü saat hızla giderse tarifede belirtilen zamandan 3 dakika önce, 80 km bölü saat hızla giderse tarifede belirtilen zamandan 3 dakika geç varıyor. Buna göre tarifede belirtilen zaman kaç dakikadır? Bize zaman soruluyor. O zaman bilmediğimiz şey zamana genelde t deriz. Doğru mu? Yolumuz Ankara-Konya. Neyi kullanacağım hocam? Yol eşittir V çarpı T. Yani hız çarpı zaman. Birinci durumda ben 90'la gidiyorum. Normalde gitmem gereken zaman T. Yani bana tarifede belirtilen zaman T. Ve ben 3 dakika önce gidiyorum. Ama dikkat et, hızım saat. O zaman senin önce şu 3 dakika bir saat olarak konuşman lazım. 3 dakika. Hocam 3 bölü 60 yani 1 bölü 20 saat yapar. Doğru mu? 1 bölü 20 saat. Şimdi ben Ankara-Konya arasını 90 km hızla gidiyorum. Normalde varmam gereken süre T ama ben 1 bölü 20 saat önce gidiyorum. Sonra ben yine Ankara-Konya arasını gidiyorum. Bu sefer 80 ile gidiyorum. Normalde varmam gereken zaman T. Ama ben bu sefer 3 dakika geç gidiyorum. Yani artı 1 bölü 20 saat. Hocam bu da AK, Ankara-Konya. Bu da Ankara-Konya. Şimdi bunlar birbirine ne olmalı? Eşit. Hemen şuraya yazalım, hiç uğraşmayalım. T artı 1 bölü 20. Hocam içeri dağıttın. 90T eksi 90 bölü 20 eşittir 80T artı 80 bölü 20. At bunu buraya, bunu buraya. 10T eşittir. Onu oraya atarsan artı 90 bölü 20 olacak. Yani 170 bölü 20. At sıfırları. Böl. T eşittir 17 bölü 20. 17 bölü 20 saat. Sana ne soruluyor? Dakika. Şimdi 17 bölü 20 saati dakikaya çevireceksin. 1 saat 60 dakika. Böl 60'ı 20'ye 3 çarpı 17 ile 51 dakika normal tarife.